Diye hemen sandıklarıyla alakalı kolaylıklar sağlansın diye. Diğer arkadaşımız da şoförle komut e, kuruyor ve böylelikle de biz engellilerimizi zamandan kazanıyoruz. Hangi mahalledeki son mahalledeki engellimizi bırakıp diğer mahalleye geçiyoruz. Onlar oyunu kullanana kadar da diğer engellilerimizi toplamış oluyoruz. Özellikle son saatte bütün engelli ve yaşlı vatandaşlarımızın hepsini okullara bırakıyoruz ve oylarını kullandıktan sonra da teslim ediyoruz evlerine.
Şimdi başkanım şunu söyle, zaten sizler sahada olmayacaksınız.
Çağrı merkezi çok önemli bu konuda.
Sizler burada olacaksınız. Sizler sahada olmayacaksınız. Bu Çağrı Birlik Başkanlığı'nın bahsettiği gibi hiçbir tane ilçemizin E K M yönetimi ve E K M başkanımız burada olacak. Sandık görevlisi olan var içinizde.
Yok, yaptırmadım ben hiçbirini.
Ha. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Orada olacak sizlersiniz. Biraz önce Dilek Başkanımız söylediği gibi aynen burada çağrı merkezi olacak burası. Araçtan sorumlu. Ve dışarıdan gelecek telefonlar, hastanelerden gelecek telefonlar. Bunlarla alakalı herkesin kendinin sorumlu olduğu görev dağılımı doğrultusunda hareket edecek. Ama bu sene ne yapacağız başkanım? Geçen yılki gibi araç şoföründe eksikler oldu. İki yıl önce toplantı yaptıracağız.
Evet.
Çünkü arkadaşlarımız sizi tanısın ve e, sahaya geldiği zaman olmadı problemi önden kaldırmamız. Çünkü bunlar biz kaldırmadığımız takdirde arkadaşlar bazı arkadaşlar görüşler farklı olabiliyor. Egolarını tatmin edemiyorlar. Ve onun için de bir gün önceden toplantımızı yapacağız. Arkadaşlarla tanışacağız. Çalışacakları kendilerini bilecekler. Ona göre sahaya çıkacaklar arkadaşlar. Burada e, dikkat etmemiz nokta şudur arkadaşlar. Taşıyacağımız insanın üç aşağı beş yukarı siyasi görüşlerini biliriz.